Bardağı alayım. Bak kolay gelsin. Kolay gelsin Safi.
Of of. Of.
Yahu ne oluyor paşam ya? Pof pof pof. Yani buharlı gemiye bağladın.
Yine aynı hikaye abi. Ben ne yapsam da bu meleğe açılsam bilemiyorum. Elim kolum bağlı kaldım.
Allah Allah. Ben sana ne dedim baştan? Anca beraber kanca beraber demedim.
E abi dedin de ne yapacağız?
Bulacağız bir şey. Vallahi buldum. Gel gel. Gel. <laughs> Buldum. Gel, gel. Ah. Yok yok. Geç içeri, geç geç. Bak benim armut evladım. Sen hiç film seyretmedin mi yahu?
Seyrettim de ne alaka abi?
Şu alaka. Yani cinsi Latif'in alakasını çekebilmek için onu bir tehlikeden falan kurtarman lazım canım.
Abicim canım meleğe feda olsun da yani bir baksana şu sokağa. Şuracıkta ne gibi bir tehlike olabilir?
<laughs> Senin için olamaz ama Ruhi abim bu tehlikeyi yaratabilir. Bana bak, kralını yaratacağım hem de tehlike. Safi. Safi. Merhaba.
Merhaba.
İyi misin?
Elhamdülillah, sen nasılsın?
İyi. Bak şimdi şey diyorum, ne zamandır eğlenemedik. Acaba mahallece bir oyun oynasak ne dersin?
Yaşasın. Ama birdir bir oynamayalım. Malum ben kiloluyum.
Yavrum, battal boy kardeşim. Bak onu demek istemiyorum. Gülelim, eğlenelim kabilinden canım.
Tamam abi. Ben her türlü oyunu çok severim.
Tamam, ben bir plan yaptım. Bu plana uyacaksın ama, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Nerede bizim örtümüz be? Tezgah örtümüz nerede?
Al bunu. Al bunu doğru arka sokağa geç, tamam mı yavrum? Ondan sonra bunu da üstüne baştan aşağı bir geçir. İki tane de böyle göz deliği aç ona. Tamam mı? Ben de gideyim dükkanların kofrasını gevşeteyim. Baktın ortalık loş oldu. Hemen buradan köşeden çık. Hum, hum, hum diye millet bir korksun bir korksun, eğlenelim canım.
Şahane fikir.
E hadi git, ne bekliyorsun Safi? Aa, ben de gidiyorum. Dükkanların kofrasını gevşeteyim.
Tamam abi.
Aa, hay Allah, elektrik kesildi. Öf.
Taarruz, faturayı mı yatırmadın?
Yok abi yatırdım. Baksana her taraf kesilmiş.
Ha, kesinti genel.
Ha.
Ne oldu canım, elektrikler mi kesildi? Aha, satış da yapamayacağız bugün. Hayır, işin daha kötü tarafı var. Böyle durumlarda kara kancalos gelebilir.
Elektrik idaresinden mi?
Ay söylemeyin öyle. Vallahi çok korkuyorum Ruhi Bey.
Neye benziyor bu Ruhi?
Ya bu kara kancalos, aha buna da benziyor yani.
Ya Sarp, ben çok korkuyorum.
Korkma Melek korkma. Ben yanındayım senin.
Aferin lan. <clears throat> Bir korkmayın canım. Ruhi var. Ay. Allah!
Ay Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Yahu korkmayın Huriye Hanım. Ruhi var burada canım. Çekil bakayım oradan. Yahu kara candolos bu. Vurun buna, vurun. Vurun. Ya, vur. Oğlum sıkı vur. Düşür, yere düşür. Vur vur. Vur vur. Sen. Vur. Çok bir tane daha yapıştır. Bir.
Oynamıyorum ya, oynamıyorum. Ruhi abi anlaşmamızda böyle bir şey yoktu, vurma vurma yoktu. Oynamıyorum.
Ruhi!
Hayrola canavarlar? Masada bir aşırı elektriklenme seziyorum.
Ruhi abiyle bir plan yapmıştık da baba. Patladık gibi.
Gibi mi? Kafamıza kafamıza patlattılar.
Oyun oynayacağız diye beni canavar yaptılar baba.
Aa! Ya insandan ala canavar mı var Safim ya? Canavar dedim de.
Deme, deme Allah aşkına deme.
Dedim bile Safi. Canavar dedim de ben size Frankenstein canavarını anlattım mı?
Anlatmadım baba, anlat, anlat.
E ne dikiliyorsun orada Ali Fırat Hitchcock gibi? Patlatsana çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Yaklaşın bakayım yamacıma. Yaklaşın.
Kardeşlerim, Londra Tıp Fakültesinde kadavralarla, kan tüpleriyle, denişik denişik ilaç isimleriyle, reçetelerle, bitmek tükenmek bilmeyen imtihanlarla kafayı cozutan Victor Frankenstein diğer meslektaşları gibi Hipokrat yemini yapmak yerine Hiportlak yemini yaparak meslek hayatına buz orta gibi falsolu başladı.
Önce kendisini tedavi etsin.
Abi tıp fakültesi hakikaten ağır ya.
Ya ağır hastalar var ya ondandır koçum.
Manchester'in İzbebe köyüne tayini çıkan Doktor Frankenstein her türlü kerkenezliği, manyaklığı kendisine adet edindi. İnsanlığa daha acayip, daha pis neler yapabilirim diye düşünürken düşünürken hastanenin bir köşesinde bir çocuğun unuttuğu ufak bir robotu gördü ve bir anda kafasına şeytanın bile aklına gelmeyecek bir fikir geldi. Hemen İsviçreli bilim adamlarını ve Japon üreticilerini aradı. Tak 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 konuştu. Morglardan, hastanelerden, mezarlıklardan çok affedersiniz insan parçaları, ayaklar, kollar, bacaklar, mezbahalardan da sakatatlar, kelleler, paçalar, uykuluklar topladı.
Ah, delinin zoruna bak. Niye toplarsın canım?
Kediye köpeğe verecek değil herhalde.
En sonunda oyuncak robotun içerisinden iki adet kalem pille kullanmadığı cep telefonunun bataryasını çıkardı. Bütün kafaları, gözleri, kolları, bacakları bir montaj sanayi kafasıyla tık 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 hepsini birleştirdi. Abo! Ortaya bir de ne çıksın? 2,5 metre boyunda dev yarasa korkunç bir yaratık durmuyor mu?
Abiler vampire kazık çakılır ama buna ne yapılır?
Kafa çakılır abi.
Kardeşlerim, Doktor Frankenstein bu insan robot karışımı acayip yaratığın barnaklarını suya soktu. Sonra da üçlü prizle sıkıştırıp 500.000 volt cereyanı dayadı. Cozzut diye kısa devre yaptırdı. Allah'tan korkmadı, kuldan utanmadı. Allah! Akabinde ve detayında elektriği yiyen korkunç canavar bir nevi elektrik bugi dansları yapa yapa ayağa kalktı, yükseldi, yükseldi, buzdolabına koşturdu, kapıyı açtı, İçinde ne var ne yoksa hepsini midesine indirdikten sonra Doktor Frankenstein'a döndü. Buba, buba benim karnım aç, ben doymuyorum, ben doymuyorum deyince Frankenstein bulaşığı Allah'ım, ya Allah'ım beni affet. Ben ne yaptım ya? Ben ne yapmışım diye pişman oldu. Korkudan, tırsıdan DR plakalı arabasına atlayıp vın diye ortalıktan toz oldu.
Ya Allah'ın sopası yok işte.
Kıl kasabın önüne bıraksaydı canım.
Kardeşlerim, Frankenstein canavarı köy köy, ilçe ilçe adeta televizyona yemek programı yapan bir gurme gibi dolaştı durdu. Buba, buba dedi, Doktor Frankenstein'ı aradı. En sonunda yoruldu, pili de azalmaya başlayınca hemen bir çiftliğin ahırına gitti, yattı, pillerini çıkardı, şöyle bir avucunda ovalayıp yaladı, tekrar taktı, kendine geldi. Ama bu arada midesinden gurul gurul sesler geliyordu. Ne yapsam da ekmek arası bir şeyler bulsam falan derken ahırdan çıktı, çiftliğe yanaştı. Işık yanan pencereden içeriği dikizlemeye başladı.
Yahu pencereden bakmak ayıptır canım.
Kaçsınlar abi, kaçsınlar kurbanın olayım.
Kardeşlerim, canavarın şansına bakın ki penceresinden dikizlediği evde bizim memleketten bir aile dedesiyle, ninesiyle, çocuğuyla, torunuyla oturmuyor mu? Hemen koştular, canavarı gördüler. Ah yazık garibim, garibim deyip daha yeni olan dikişlerine patatesler bastırdılar. Sıcak tarhana çorbaları kaynatıp lıkır lıkır içirdiler. Büyükler canavarın vidalarını sıktı. Çocuklar internetten yeni yeni programlar, oyunlar indirttiler. Bir de ince uçlu şarj aleti takıp eskisinden daha fıstık gibi bir hale getirdiler. Akabinde ve detayında Frankenstein canavarı bir zamanlar kendisini oraklarla, tırpanlarla kovalayan Avrupalıları düşündü. Bir de kadasını aldım, gel ıcık daha kuru fasulyeyi, ekmeğini yarım bırakma. Kız canavara iki tas daha hoşaf getirin diye bağrına basan aileyi düşündü. İnsanlık buymuş be kardeşim dedi. Konu komşunun sünnet düğünlerine gitti, davetlere katıldı, gezilere, pikniklere koştu.
Ah, rahmetli Barış Manço söylemişti. Bir dilim ekmeği paylaşırım seninle.
Misafir başımızın tacı canım.
Kardeşlerim, Frankenstein canavarı bu sıcacık aile ortamında yufka yürekli bir şey oldu. Ama içindeki baba özlemi bir türlü bitmiyordu. Kendisini misafir eden Türk aile, dur şimdi kadasını aldım, sen yol bilmen iz bilmen şimdi kaybolun giden ortalarda. Babanı beraber arayalım deyip ilk tayyareyle memlekete geldiler ve Müge Canlı'nın programına çıktılar.
Doktor Frankenstein kaçmamış mıydı?
Dur ya paşam, belki buraya kaçmıştır.
Programın yaka kartını takan canavar stüdyoda ağlaya ağlaya başından geçenleri anlattı. Ekran başındakiler gözyaşlarına boğuldu. Hemen 5 dakika içerisinde telefonlar zır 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 çalmaya başladı. Doktor Frankenstein Bey'i gördük, bunun babasını gördük diye haberler gelmeye başladı. Meğer Doktor Frankenstein canavarın yanından kaçtıktan sonra ta memleketimize gelip Esenler'de kırık çıkıkçılık yapmaya başlamamış mı? Anında bir taksiye atladığı gibi stüdyoya geldi. O canavarın ellerinden gözlerinden öptü. Ah dedi garibim, ah be garibim, affet beni, affet beni.
Yahu ben de bir programa katılsam da ruh ikizimi bulsam canım. Baksana Huriye Hanım'dan hayır yok.
Katıl Ruhi katıl. Ruh beşizini bile bulursun belki.
Kardeşlerim, Doktor Frankenstein'ı gören garip canavar sevinç içerisindeydi. Fakat kalbi olmadığından naşi bir türlü mutlu olamıyordu. Baba, baba, bana bir kalp taksana derken pıt diye pili bitti, küt diye oracıkta gitti. Doktor Frankenstein gözyaşları içerisinde yerde yatan garip yaratığa baktı. Ben bir canavar yaptım, sonra da pişman oldum. Yaratmak, ruh vermek Allah'a mahsustur dedi.
Allah!
İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Acaba bu Frankenstein canavarının pili bitmeseydi yaşayacak mıydı?
Vallahi Kıl Efendi, bu dünyada pili olmadan yaşayan nice canavarlar var. Kendi ömür pilimiz bitmeden adam gibi yaşayalım, o bize yeter.